Timüsümü koşulsuzca açıp genişletiyorum ve timüsümü yuvaya bağlıyorum. Böylelikle timüs bütünlüğümde yuvadan olmayan, yuvaya dair olmayan ne varsa hepsini eritip temizleyip yok ediyorum. Artık kendimi efkarlandırmıyorum. Artık kendimi üzüp, kırıp, parçalayıp dökmüyorum. Artık kendimi hiddetlendirip şiddetlendirmiyorum. Artık kendimi kızdırıp bağırtmıyorum. Artık kendimi yorup bıktırmıyorum. Kendimi koşulsuzca sevip neşelendiriyorum. Koşulsuzca huzurlandırıp mutlu ediyorum. Ve ben, ben olduğum bu kusursuz yuva mutluluğu, altın mutluluğu tüm bedenime, tüm kainatıma mesh ediyorum. Benim görevim mutluluktur, mutlu etmektir. Ve ben koşulsuzca altın halden beni mutlu ediyorum.